Alın tamamen. Alın alın.
Bazıları peşime düşerdi. Köpek çok görüyordum.
Daha fazla rahatsız oluyor.
Zaten ben şimdi devamlı telefonda
Karnını sıkıyorlar değil mi böyle bir şekilde?
Evet.
He, karnını sıkıyorlar.
görüşüyoruz ya. Evet hocam.
He, anladım. He, ama e, her gün aşağı yukarı böyle bayılması var değil mi? Aşağı yukarı böyle.
Bu sene çok oldu.
Hı?
Yani bu sene çok oldu hocam.
Bu sene mi? He.
Daha sıklaştı.
Kaç sene oldu şey olalı aşağı yukarı takriben?
Hocam biz evleneli dokuz senedir çekiyoruz bu sıkıntıyı.
dokuz seneden beri.
Evet.
Kaç, dokuz sene mi oldu siz evleneli?
iki bin on dört.
Burada, burada
iki bin on dört
sekizinci sene işte.
şey, burada siz nereden geldiniz e, yenge? Sen cenazeye nereden gelmiştin? Nerede oturuyordun o zaman?
İstanbul'da hocam.
İstanbul'da mı oturuyordun o zaman?
İstanbul'da.
He.
Ayazlar'da oturuyorduk. Ayazlar'da.
Ayaz'dan dedik, Ayaz'dan.
Ağızlarında oturuyordun.
Ha.
Ayazlar'da oturuyorduk.
Cenazeye geldin. Cenaze günü.
Ha cenaze, ha tamam.
Burada
Cenaze günü
Cenazeden sonra burada
rahatsızlaştı hocam.
rahatsızlandı.
Yok,
rahatsızlandı.
O zaman ne, hangi günü?
cenaze günü değil hocam. E, cenazeden on beş gün sonra falan.
Cena.
Biz bir ay kaldık.
on beş sonra mı?
Aha.
O zaman gelenler var mıydı? Konu komşular vesaire.
Tabii ki.
Akrabalar falan gelmişti değil mi?
İlla ki zaten hep beraber geldik zaten. Ben iyiydim.
Hmm, anladım.
on beş gün işte Mevlüt diye kaldık. Bir de ben nişanlım, babam bir daha ya gelirse ya gelemem dedi. Hadi bir ay kalalım dedi işte. Mart'taydı da işte biz bir ay kaldık.
Mart'ta.
Nisan gibi git, gidecektik işte. Bana bir de bir şey oldu burada.
Hı hı.
Bu kolum sanki bir böcek yer gibi. Sürekli tansiyon fırlıyor.
Hı hı.
Öyle oldu. Bir korkuyla uyandım. İstanbul'a gittik yine aynı.
Hı hı.
Yataktan böyle fırlıyordum. Bir an böyle nefesim kesiliyor gibi işte.
Hı hı.
Sonra babama dedim, böyle gece oturuyorduk işte. Dedim beni bir oku, böyle okunmak istiyordum. Okurken zaten aynı bu hale geldim. Böyle köyde böyle cırlamam bağırmam yoktu.
İlk rahatsızlığım böyle oldu.
İlk, aynı ilk rahatsızlığım korkuyorum.
Hmm, şeydi, benim çözümlediğim olay aslında şöyleydi. Sanki ilk eşinizle evlenmeden önce sanki e, sizi is- sizi siz, evlenmeden önce değil mi?
İşte evlenmeden önce oldum.
Sizi isteyenler tarafından bir şeyler yapılmış diye ben e, öyle bir tespit e, yaptım ama var mıydı o zamanlar sizi isteyenler?
Evlenmeden önce oldum. İsteyenler vardı hocam öyle hani ağızlanan öyle isteyenler.
Hı hı. Evet.
Hocam bir ağız okuması oluyor şimdi. Kız olan yerde illaki oluyor.
Oluyordu yani.
Bir kıza düğünlük on kişi gelir, bir kişi.
Hmm. Siz evlenmeden önce başladı galiba değil mi?
Evet
Aynen aynen
Hmm.
evet. Ben
Ha,
aynen hocam. Biz
Nişanlıyken
evlenmeden önce.
evlenmedik.
Sizi rahatsız
başladı. Nişanlı.
Nişanlıydım işte.
nişanlıydı o zaman. O zaman
Ha,
Nişanlıydım.
nişanlıydı.
nişanlıydınız değil mi?
Aynen
O
Nişanlıydı tabii.
nişanlıydım.
Hmm.
dayısının cenazesine gelmesinde nişanlıydı.
He,
Ha,
Nişanlıydım o zaman.
öyle mi?
ha
Hı hı.
Hmm. Daha evlenmemişsiniz.
nişanlıydı hocam, nişanlıydı. Şimdi insan düşündükçe
Anladım.
Hep böyle korkuyor.
şey diyor yani.
Dün yine hocam buraya bir an böyle korku. Sanki biri bana dokunacak gibi oldu.
Ya buraya e, daha önce ofise falan geldiniz de e, yani o zaman bir belirli bir süre çözümleme yaptık ama asıl çözümleme filmin e, aslındaki ilk başa ilk başına gelmek gerekiyor.
Önceleri ben böyle değildim hani.
Buraya gelelim. Yani ilk rahatsızlığının oraya dönmek gerekiyor.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun.
Ondan sonra buraya gelmemiz gerekiyordu. Buraya geldik ama şöyle, yani bizim buradaki gözlemlediğimiz durum açıkçası e, Sizi isteyen taraflardan bir şey birisi yemeğinize o ara bir yemek falan vesaire varken yemeğinize bir şeyler kattı.
Hı hı.
Yani bir büyü, materyal vesaire. Bunu kattıktan sonra da siz bunu e, hem evlendikten sonra da gene böyle rahatsızlanmaya başladı değil mi?
Evet, evet başladı.
Ondan sonra bunu yedi, yedikçe siz tabii ki ne oldu?
Başladım aynen.
Biraz e, çünkü sürekli burada kasılmalar meydana geliyor diyorsunuz bu tarafta.
Hı. Aynen. Hocam zaten o anda ben e, yemek yiyemiyordum ilk zamanlarım.
Hı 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 hı
Yemek yiyemiyordum hiç. O sofradan kalkıyordum. Bir mide bulan nasıl diyeyim kap, kas, katılıyordum böyle bir acayip bir şekil oluyordum.
hı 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 hı.
Yemek hiç yiyemiyordum.
Oo.
So, bu sıralar öyle yemekten şeyim yok ama sürekli mide bulantılarım oluyor bu sıralar.
Oo.
Ama son bir buçuk
<laughs> Mide bulantısı işte dediğim gibi yediğiniz için zaten sürekli mide bulantısı yaşıyorsunuz.
ay siz de öyle demiştiniz.
Yediğiniz için zaten yaşıyorsunuz.
Aynen.
Bir de şu da var. Ee, biraz sanki şeyle ilgili ee, yani işte bayağıdır çocuk bekliyorsunuz galiba değil mi? Doktor herhangi bir sorun olmadığını falan söylüyor mu size?
Evet hocam. Doktor hocam yani bizde kromozom şeyliği ol, e, bozukluğu var eşimde de ama bu bir engel değil dedi yani.
Tamam. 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 Hı hı.
Kalabilirsin dedi normal yollarda da.
He he, anladım. Ben e, he, o konuyla ilgili bir sıkıntı yok dedi.
Yani herhangi bir engel yok.
Peki e, burada her zaman söylediğimiz gibi e, önce tabii doktora gidilmesinden bahsediyoruz. Doktora gidilmesini tavsiye ediyoruz. E, doktora gitti, gidildiğinde sizin bu rahatsızlığınızla ilgili size ne gibi çözümleme e, söyle?
Hiçbir şey denilmedi hocam. Ben kalbe de gittim.
E, ya.
Hani kalp çarpıntısı koldan gittim, kafadan gittim. Bu sene yine gittim.
Hı hı hı.
Hocamızdan önce miydi? Önceydi galiba.
Önce
Beyinden hiçbir şey çıkmadı.
Hı.
Kalple alakalı falan. Ama benim sıkındım. Bir anda ölüyor gibi oluyorum. Zaten öyle geldi bana. Nefes alamıyorum. Kalbim ağzımda. Sol tarafım hep uyuşuyor.
hayvansal rüyaları görüyor hocam.
Hep hayvansal rüyalar.
Kork- korkutuyorlar.
Peki yani şimdi tamam yani tabii biz de hani e, baktığımız zaman da doktora yönlendiriyoruz da doktorluk olan problemleri şöyle. Yani metafiziksel olarak e, ne- neden metafiziksel olarak düşündünüz? Yani ne gibi sorunlarla karşılaştınız?
Ya hocam şimdi
Yani hocalık olduğunu neden düşündünüz?
Ya hocam şimdi doktora gittik, ben ilk nişanlıyken işte burada oldum gittik.
Hı hı. Evet.
Burada da gittim ben Bafra'da mesela.
Hı hı.
İstanbul arabaya binecek halim yoktu.
Hı hı.
İşte kalple alakalı falan gittik, bir şey olmadı. Zaten düğün telaşlısı geliyor. Yine İstanbul'a gittim ben. Aynı yine rahatsızlığım gece oldu. Babam belki hatırlamaz. Böyle odada yatıyordum ama koridora nasıl atladığımı bir ben bilirim sanki. Ondan orada da götürdü beni kaç defa acillere falan. Orada hiçbir şeyim olmadı.
Hı hı. Evet, evet.
Hatta o zaman babama dedim ya bir beni baktırsanız hani böyle yıldızname mi denir işte.
Tabii. Hı
Orada biz bir hocaya baktırdık işte İstanbul'da alelacele. Orada şey dedi, korkmuş, bir korkutulmuş. İşte eşimden dolayı da o onu hiç istemiyor, zorla mı verilmiş falan denildi. İşte okuma verdi.
hı.
O da kendi okumuyordu, başkasını okutturuyordu.
Evet.
Bizde teyzem falan böyle Kur'an şeyi var.
Hı hı hı.
Okuyamadı. Yani okuyamadı derken hep düğün telaşısından oldu.
Evet.
Ben yine onu takındım ama kalktı biz zaten düğün ertesi gün İstanbul'a döndü. Ay Trabzon'a döndü iki gün sonra.
Hı hı hı.
Benim yine bu darlıklarım falan şey yaptı.
Ama bu sıkıntılarım hocam benim tedaviye başladıktan sonra daha çok arttı. iki bin on sekizden bu yana ben her gün çekiyorum.
Şey mi? Yani o metafiziksel tedaviye başladığınızda mı daha fazla arttı?
Aynen.
Peki metafiziksel olduğu, o, o metafiziksel mesela olduğunu düşünmek için şöyle bir şey lazım. Mesela şöyle bir şey gerekmekte.
Hı hı.
Mesela çeşitli halüsinasyonlar ya da korku rüyaları e, ya
Hı hı.
Çok gördüm hocam.
da hayvansal işte gördünüz mü?
Ha, onları ben sürekli görüyordum.
Ya da e, işte varlıkları gördünüz mü? Yani ya da işte bunları yaşadınız mı? Yani böyle bir şey durum var mı?
Yok ben öyle bir şey hep ama hayvansal.
Hayvansal rüya görüyorsunuz.
Hep hep hayvansal.
Ne gibi mesela hayvansal rüya gördünüz?
Böyle nasıl diyeyim, köpek mesela peşime düşerdi. Bizim mesela mandalarımız vardı, öküzlerimiz.
Hı hı hı.
Hatta ablamla da şey, ben sonradan idrak ettim hani.
Evet.
Ablam dedik, hatta güldük bile. Dedik ya hani özlem giderir gibisin oldu. Biz hep hayvanlarla uğraştık hocam.
Hı hı hı. Evet.
Hep bazıları peşime düşerdi. Köpek çok görüyordum.
Haneye geçin, haneyi temizleyin. Anne tarafındakileri tamamen alın, herhangi bir kalıntı bırakmayın, tamamen temizleyin. Bitirin, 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 bitirin. Tamamen bitirin. Atın tamamen.
Ay, ay.
Normale döndür, baskıyı azalt, normale döndür, normale döndür. Normale döndür, baskıyı azalt, normale döndür. Normale döndür, baskıyı azalt, normale döndür.
Ay.
Uyut, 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 uyut. Uyut hastayı. Uyut hastayı. Uyut hastayı, normale döndür, uyut.
Geçenlerde yine söyleme sahip yine böyle kuzu koyun gördüm yine.
Evet.
Adet dönemlerinde dedim size yana.
Evet, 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 evet.
Ondan sonra zaten yine ben rahatsızlandım.
Siz genelde şey değil mi yani e, e, kadınsal problemler olmadan önce e, bu durumla karşı karşıyasınız.
Hı, ay ortalarında çok da. Hı, aynen. Aynen. Hatta eşim şey dedi, lafınızı kestim.
Ay, şöyle bir şey. Peki siz evlendikten sonra hiç hiçbir zaman yani bir ay olmadığını, rahatsızlığın bir ay olmadığını gördünüz mü? Mesela bir ay rahatsızlanmadı diye. Böyle bir şey var mı yoksa sürekli rahatsızlık oldu mu?
Hocam o zamanları böyle darlıklarım oluyordu ama bana hani şey denildi mesela, hani oraya alışamadın, stres yapıyorsun. E onu hani Trabzon'a ha yaşadım hani işte hani orada kimsem yok, biz alışkın değildik mesela.
Nereye? Yaşadığınız yer Trabzon'a mı? Ha. Hı hı.
Hep ben onlara bağladım. Ondan sonra işte tedavi esnası çıktı ama ben hiç tedaviye odaklanamadım. Bizimkilerle falan paylaştım. Hani çocuk konusunda falan tedaviye kafayı takıyorsun ama ben böyle hocam dışarı gidiyordum mesela bir markete. Allah razı olsun eşim hiç karışmadı. Mesela babamlar biliyor.
Hı hı. Evet.
Ben bir yere çıkmak istemiyorum. Kapıyı açtığım an içime bir kor düşüyor. Yiyor beni bir tamamına.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Ondan sonra iki bin on sekizde biz tedaviye başladık, aşılama falan. Ama ben hiç odaklanamadım. Biz doktordan geldik, aşılama oldum. Gece yine aynı, ben kan ter içinde uyanıyorum. Bu karnıma bir şey soktu çıkardı. Ben ondan sonra dedim daha fazla hani.
Karnınıza iğne mi saplanıyor gibi?
İğne gibi hocam, böyle nasıl diyeyim sana, bir tuhaf yani. Sanki böyle vakumla çekiyor gibi.
Peki bu iğne saplanırken vesaire e, şöyle bir şey. Yemek yiye- yiyerek mesela bu büyüye maruz kaldınız ya.
Hı hı.
E, o kolunuzda böyle bir felç olmuş gibi böyle bir uyuşmalardan
Uyuşma
Uyuşa çok
ay-
geliyor hocam.
oluyor. Hı, tamam, bu parmaklarımdan çıkıyor doğru.
ayağınıza kadar sırta kadar böyle bir uyuşma oluyor mu? Yürümekte zorlanıyorsunuz değil mi o zaman?
Or aynen aynen.
He, anladım.
İlk saat hocam siz beni seans aldınız ya, ondan sonra sanki bir şey, ben on beş gün ölüyorum sandım.
Hı hı.
Böyle namaz kılamadım.
Hı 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 hı.
Bu yanım hiç tutmadı. Bir, sanki bütün vücuduma dağıldı siz, sizden sonra işte ilk o- Trabzon'da seans aldıktan sonra ben daha şey yaptım yani.
Evet. Evet. Hı hı hı.
Kesinin bende bir sıkıntı var.
E, seanslardan sonra birazcık daha fazlalaştı değil mi bu durum?
Ha, aynen ilk seansında daha çok böyle bütün vücuduma dağıldı.
Hı hı hı.
Kafamdan girdi bir şey.
Zaten biz bunun ilk baktığımızda metafiziksel olduğunu düşü- düşündük. Öyle bir müdahalelerde bulunduk.
Hı hı.
Peki e, yani aşağı yukarı bir dokuz seneden falan dokuz senedir bu durumu aha, bu, bu durumu çek bu durumu çekiyorsunuz.
iki bin on dört işte sekiz senenin içindeyiz herhalde. Haziran'da dokuza dönüyor. Evet.
E, büyük geçmiş olsun ama inşallah
Sağ
Çok sağ olun
umarım bir daha
olun hocam.
hocam.
olmaz. Lakin tabii e, bunu yaşayan ve çeken
İnşallah. İnşallah hocam.
Çok zor hocam.
bilir.
Bu nasıl bir
İnşallah
E, tabii
şey
hocam ya.
dolayısıyla sizler de bu durumla e, bayağıdır e, uğraşıyorsunuz.
bir gör.
Mücadele ediyoruz hocam.
Allah tabii ki eşinize de sabır versin. Eşiniz de sağ
Amin.
Hocam sizin gibi ben ilgili görmedim.
olsun sizden. Estağfurullah.
Biz çok gittik yani.
Estağfurullah.
Biri dedi ben okuyamam, okursam sen ortadan yarılırsın.
Hı hı.
Tövbe yarabbim.
Estağfurullah. Hı hı.
Biri gitti ben okuyamam, başkasını okudu.
Hı hı.
Biz çok geçen sene yine işini gücünü bıraktı, burada bir çocuğu okutturdu.
Öyle mi? Hı hı hı.
Ben okuyamam dedi.
Öyle mi? Hı
Bir tanesine buldu. O da şey dedi, ben okuyamam dedi. O daha kötü oldu, dayanamaz dedi.
hı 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 hı.
Ama sizin Allah razı olsun ilginizden, alakanızdan hiç geri şey yapmadınız her zaman için.
Estağfurullah. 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 İnanmadığımız bir yolda devam etmedik. E, Gereksiz e, yani ümit vererek yani hayal e, ederek yani işte hayallerini çalarak bu çok önemli bir durum. Sonuçta bir rahatsızlık e, söz konusu ve bu konuda yaşam kaliteniz düşüyor. Yani
Çok hocam, maddi,
Evet hocam.
yaşama kaliteniz düşüyor.
manevi.
E, maddi manevi gerilemeden ziyade de e, işiniz işe gidemediği zamanlar olmuştur.
Hiç aynen huzur hiç yok zaten.
E, tabii kolay değil. Yani bunu çeken anlar. Tabii bunu e, isteyerek de e, bilerek de bunu yapamazsınız. Yani böyle bir şey mümkün değil, yapamazsınız.
Yok hocam, yok yok.
E, ama işte insanın başına gelince e, olabiliyor. Bizler de bayağı bayağıdır da yoğunduk bu arada. İşte üç ay falan e,
Evet hocam.
Aynen.
Allah'ım size kolaylık versin.
yurt dışında falan kaldık. Londra'da, İsviçre'de bayağı bir yerleri falan gezdik. Almanya falan Avrupa turuna çıktık.
Evet.
E, ondan sonra da inşallah hem zaten sizleri de geldiğimde de seansa alacaktım.
Ay çok sağ olun.
E, haberim de vardı.
Çok sağ olun.
E, hem de geldik hem uzun zamandan beri de e, şey e, yani yoğunluktan dolayı da işte çekim yapamadık. İşte çok bayağı vakalarla e, uğraştık e, düzeltmek anlamında. Ama ben tabii inanıyorum ki inşallah E, bu durumun e, Allah'ın izniyle tamamen biteceğine inanıyoruz. Zaten öyle bir e, izlenim aldık. Şimdi buraya gelmemizin işte sebebi de buradaki olan şeyleri düzeltmek ama tabii ben geldiğimde evin etrafında zaten vardı.
İnşallah hocam.
Ee, yani şöyle ben çözümlediğim şöyle filmi biraz daha geriye alırsak ki o ilk zamanlara yemek yediniz. Yemek yedikten sonra e, zaten onlardan onlardan o taraflardan gelen birileri olduğu için bir akşam yemeğiydi bu.
Hocam bir şey.
E, gün e, evet burada oldu.
Burada mı oldu acaba?
Bir akşam yemeğiydi. E, o yemek de e, bir yerden geldi size. Tamam mı? Siz onu çok iyi anımsatacaksınız. Bir akşam yemeğiydi. Akşam yemeğinde de e, siz bunu yediniz. Zaten o gece bir titremeler, e, panikler size ilk gece başladı. O başladıktan sonra da ufak ufak yavaş yavaş büyünün etkisi olduktan sonra da siz rahatsızlanmaya başladınız. Ama tabii bu kadar şiddetli değil ama gün şiddetli değildi. Gün geçtikçe daha fazla
Gün geçti
Evet hocam. Gün
şiddetli oldu.
aynen daha çok oldu.
geçtikçe çok çoğaldı.
Ee, ama derken işte bu duruma, bu duruma kadar geldiniz. Tabii her e, metafizik uzmanıyım diyen tabii ki bunda bu konuda başarılı olamaz.
Yok hocam ben biliyorum ya az
Daha fazla azdırır.
Olamaz hocam.
önce de dedim ya.
Ee, yani bir şekilde biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz ama tabii şifa Allah'tan.
Evet.
İşte umarım bir daha olmaz ama lakin şöyle söyleyeyim, bir, bir daha e, e, bu durumu iki defa çok sağlıklı bir, sağlıklı demeyeyim de iki defa iyi bir yoklama olur.
İnşallah hocam.
Neden yoklama olur? Onu da söyleyeyim, şimdiden hazırlıklı olun. Ee, bunun sebebi şimdi biz e, tabii e, varlık aleminde, varlık alemiyle ilgili çalışmalar yaptığımız için yani onları göndermek anlamında iki, iki, iki defa yoklamanın sebebi acaba korunaklı mı değil mi vesaire gibi bunu bazen anlatıyorum. O e, yoklama yapar. O yoklama yaptıktan sonra daha gelmez. Neden? Korunaklı mı değil mi? Bir daha musallat olmak isteyecekti. Biraz şeydi, yaşlıydı açıkçası.
Hmm.
Yaşı biraz bayağı vardı. Çünkü hmm, rahatsızlığından ve vermiş olduğu şeyinden de belliydi. E, mide bulantısı çok olur. Düzelme aşamasında söyleyeyim. Yemek yeme e, durumunu biraz e, yapamayabilir. Zaten iştah yok. Bunu en fazla en fazla merak etmeyin. Bir hafta on gün falan böyle devam eder. Ondan sonra gayet normale döner.
İnşallah.
Ama e, şey konusunda çünkü suyu ateşle su birbirine zıt olan bir şey ne olur? Söner. Yani ateşe su, suyu döktüğün zaman söner. Sürekli e, yani her akşam e, duş vesaire bunları yaparsa sorun kalkmaz. E, yani umarım bir şekilde bitmiş olur. Allah kolaylık versin.
İnşallah hocam.
Allah acil şifalar versin.
Sağ olun hocam. Sizden de Allah razı olsun.
Amin.
Umarım bir daha olmayacağına inanıyoruz. Zaten inşallah e, belli bir zamandan sonra da ofiste de, ofiste de gene görüşüyor olacağız.
İnşallah hocam.
E, telefonlar, telefonlaşacağız zaten.
Yine gelirim ben hocam.
İrtibatta olacağız. E, büyük geçmiş olsun diyorum size.
Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Çok sağ olun hocam.
İnşallah hocam Allah.
Bu kafama niye çok odaklanıyor hocam?
Olur, şu an çıkış noktası orası oluyor o yüzden dolayı. Kafanızdaki olan şey sürekli bir saplanma.
Aha.
Çıkış noktası orasıydı. Zaten beyninizi eline, al, eline almıştı.
Hep bir vesvese hocam. Bir korku, bir vesvese, bir acayip yani.
Hı hı. Bu konuda çok güçlü olmanız gerekiyor. Şu an güçlü olma zamanı, aman kendinizi şey yapmayın. Yani böyle yani kendinizi salmayın.
Kendimizi salarsak aynı eski duruma bir daha döneriz. Salmayalım kendimizi. Güçlü zaten. Güçlüyüz biz onlardan. Ama biz buradaki olan şeyi aldık. Yani merak etme.
Şey tencere falan hep demişti ya.
Başka bir sormak istediğiniz bir şey var mı?
Koli falan.
Sizden Allah razı
Allah da
Yok vallahi hakkını
olsun.
sizden de razı olsun.
da ödeyemem.
Büyük geçmiş olsun inşallah.
Çok sağ olun hocam.
Gerçekten.
Allah'a emanet.